Ne oldu? Ne oldu böyle susup kaldınız birden? Ne oldu? Neden? Çünkü tek derdiniz para sizin. Siz zavallı, aşağılık hırsızlarsınız.
Efsun ya, bu böyle bir laflar konuşuyor ya vallahi. Elimi şöyle ağzına sokup gırtlağına kadar yırtacağım ben bu karıyı ya. Vallahi çok sıkıldım ben bundan ya.
Anne bir sakin ol ya. Bir sakin ol. Ben seni Allah'a havale ediyorum ya.
Hah. Sen böyle bu basit, avam laf cambazlıklarınla bu işin içinden sıyrılabileceğini mi zannediyorsun Efsun? Çok yanılıyorsun. O yüz elli bin euronun hesabını çatır çatır vereceksin. Bunun hesabını sana soracağım. Abim geri dönmeyecek mi zannediyorsun? Abime anlatmayacak mıyım zannediyorsun? Kendi öz kızının parasını çaldığını öğrendiğinde abim senin gözyaşına bakmayacak, anladın mı? Bakmayacak.
Ya gel şuraya Efsun ya. Destur ya. Destur. Koskoca Efsun Atan. Almış parayı, ne var? Bak işine. Hadi bir uzak dur benim evladımdan ya. Bir toparlan. Bir kendine gel, bir uzak dur.
Bizden başka neler çaldınız söylesenize.
Arda, ya biraz sakin olun. Öyle bilmeden etmeden ağır sözler bunlar. Bırak Fulya abla ya. Sen o güzel ağzını yorma ya. Bırak. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Maalesef işte siz burada büyüyorsunuz, seviye ortada. Beni de bu kadıncağız büyüttü. Ama ben o seviyeye düşmüyorum, anlatabiliyor muyum? Aradaki farkı bin nebze de olsa anlatabildim mi ben size? Senin yetiştirdiğin çocuk aha karşında. İftiracı, yalancı, sünepe. Görüyorsun değil mi?
Gel Efsun gel. Yarın öbür gün hakikatleri ortaya çıkınca gene irezil olup ağlarlar kapımızda. Gel yavrum gel.
Hep aynı terane değil mi? Ha? Hep aynı terane. Siz fakir ama namuslu, gururlu insanlarsınız. Biz zengin ama gurursuz, namussuz insanlar. Siz namussuz hırsızlarsınız. Anladın mı beni? Aşağılık hırsızlarsınız.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Kime hırsız diyorsun lan?
Gel Efsun, tamam yavrum. Bana bak hanım. Ne diyorsun sen hanım? Ha? Ne diyorsun? Bak senin o dillerini kopartırım ha.
Sen kimsin be? Ha? Sen kimsin de benimle böyle konuşabiliyorsun?
Doğru. Biz daha tanışmadık. Ben Mücella. İlyas'ın ablası. O Nuran'la bu Efsun da İlyas yokken bana emanet. Onlar benim ailem. Sen benim aileme tebelleş olursan senin o ellerini kırarım. Anladın mı beni? Şu çocukları da kışkırtıp kışkırtıp salma milletin üstüne. Duydun mu beni? Hadi.
Oğlum sakin ol. Etrafımızdaki seviyesiz insanların sayısı gün geçtikçe artıyor çünkü.
Bana bak.
Hala hala. Ya tamam abla gel Allah aşkına ya gel. Yapma değmez ya. Elini kirlettiğine değmez ya, yürü.
Yürü gidelim. Yürü.
Yürü ya. Yürü oğluşu yürü. Hadi bakayım konağa doğru marş marş. Annenin kolundan tut. Yürü hadi konağa ikile ikile.
Çeneni
Tamam tamam tamam
Ne
kapat, benim canımı sıkma!
tamam tamam.
diyorsun lan sen?
Tamam Arda.
Çeneni kapat Efsun!
Bu iş burada bitmedi. Hadi. Hadi içeri.
Ya gel abla ya gel.
Bu iş burada bitmedi.
Yürü git be.
Gel.
Arda hadi.
Boş ver abla, sinirini bozduğuna değmez ya. Gel ya, gir içeri.
Gerizekalı ya. Gerizekalı ya.
Efsun, bu kadın öğrenmiş değil mi kızın parayı senin aldığını?
Herhalde Mimi görmüyor musun ya? Öğrendi tabii gerizekalı öğrendi. Bir de bana kayıyor ya. Sanki ben bilerek yaptım. Babamın hayrına yaptım ki babamın hayrına yaptım. Kendi çıkarımı almadım herhalde. Gerizekalı.
Sen ne yaptın abla?
Hiç. Ne yapacağım? Götürdüm. Bu Salih denen adamın suratına attım parayı.
Ee, herhalde artık şey yapmıştır yani yelkenleri suya. Rahat bırakacak mı? Düşecek mi babamın yakasından? Görüyorsun değil mi? Tabii ben dedim. Ben dedim sana dedim işte. Bizim dediğimiz oluyor. Görüyorsun değil mi anne? Ateşi bu herif öldürmeye çalıştı değil mi hala? Hı? Söylesene. Bu şerefsiz yapmaya çalışmış değil mi bu vicdansız ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.